Hepinize merhaba. Mikro Orijinal Yayınları'nın sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında sizlerle beraber 46. videodayız. Sayfa 140'tan devam ediyoruz. Şimdi gençler, biliyoruz ki biz daha önce ne yaptık? Bir önceki videomuzda ve ondan önceki videolarımızda bu birinci dereceden denklemlerin nasıl çözüldüğünü görmüştük. Burada birkaç farklı soru tarzı daha var. Onları da iyice derinlemesine bir inceleyelim. Şimdi gençler bak, bir sayı var, x sayısı. Bunun 3 katını alıyorsun ve 4'e bölüyorsun. Sonuç 6 yapıyor. Bunu nasıl yapacaksın? Diyor ki sana 3x bölü 4 eşittir 6. Ne yapıyordun? Şu aşağıdaki 4'ten kurtulabilmek için burayı 4 ile çarpıyorsun. O zaman karşıyı da 4 ile çarpmak zorundasın. Bu 4'ler birbirini götürdü. O zaman 3x eşittir 6 çarpı 4'ten 24 oldu. Peki ondan sonra ne yapıyorsun? Diyorsun ki bir sayı var hocam. Bunun 3 katı 24'müş. Buradan o zaman mantıken x'in 8 olduğunu görürsün. Çünkü 8 çarpı 3 24. Ya da diyorsun ki hocam gel her tarafı bir 3'e bölelim. Her tarafı 3'e böldüğümüz zaman x yalnız kalmış olur. X eşittir 24'ü de 3'e böldüğümüzde 8 olmuş oluyor. İlla bunu önce 4'e bölmek zorunda mısın veya 4 ile çarpmak zorunda mısın? Hayır. Diyelim ki 3x bölü 4 eşittir 6 diyor ya. Her tarafı önce 3'e bölelim. Ne yapıyorsun? 1 bölü 3 ile çarpmış oluyorsun 3'e bölmek için. Bölü 3. Şimdi şu 3'ler gitti. O zaman ne oldu? X bölü 4 eşittir 2 olmuş oldu. Hangi sayıyı 4'e böldüğünde 2 olur? Yine 8 olacak. Yani her tarafı gel şimdi 4 ile çarp. O zaman şu 4'ler birbirini götürmüş oldu. X eşittir 8 gelmiş olacak. Yani burada buradaki işlem önceliğinin bir daha doğrusu işlemin bir sırası yok. Orada rahat rahat işlemini yapabilirsin. Yeter ki x yalnız kalsın. Şimdi bak sana diyor ki bir sayı var. X sayısı. Bunun 3 katını almışım. Üzerine 1 eklemişim. Sonuç 10 olmuş. Mantık yürütürsen 3x'in 9 artı 1 eşittir 10 olması gerektiğini görürsün. Yani x'in buradan 3 olduğunu görebilirsin. Ya da hocam ben bunu çok rahat göremiyorum, birazcık işlem yapalım dersen de şu şekilde yapacağız. Şimdi artı 1 var değil mi? Her tarafa eksi 1 eklersem ne olur? 3x artı 1 eksi 1 eşittir 10 eksi 1 olursa. Şu artı 1 ile eksi 1 birbirini götürdü mü? Götürdü. O zaman ne kaldı burada? 3x kaldı. 10 eksi 1 nedir? Tabii ki 9'dur. Şimdi hocam ne yapıyorum? Öğrenmiştim. Her tarafı 3'e bölüyorum ki x yalnız kalsın. O zaman ne olacak buradan? X eşittir 9 bölü 3, 3 oluyor. Her türlü yapabilirsin. Yeter ki rahat ol, işlemlerini güzel yap, işlem hatası yapma, sonucu doğru bulursun. Hemen alttaki alıştırma sorularını da çözüyorsun. Bir sonraki videoya geçiyorsun. Şimdi kendine iyi bak. Bay bay.